Yurt dışında üniversite okumak istiyorsun ama ülkeler hakkında yeterli bilgin yok mu? İngiltere'den başlıyorum. Bir dakikada anlatacağım. Burslar videonun sonunda. İngiltere'de üniversiteye başvurmak için özel bir sınav yok. Diploman ve transkriptin genellikle yeterli. Sadece çok üst seviye prestijli okullar için akademik hazırlık gerekebiliyor. Bu durumda İngiltere'de Foundation dediğimiz bir hazırlık programı okuyorsun. Matematik bölümünle alakalı dersler ve tabii ki akademik İngilizce görüyorsun. Süreçte önce birlikte bölüm ve üniversitelere karar veriyoruz. İngiltere'de en fazla 5 tane üniversiteye başvuru yapma hakkımız var. Başvuru için niyet mektubu, CV, referans mektubu gerekiyor. Ama merak etme, bunların hepsini birlikte çok rahat hazırlıyoruz. Okullar genelde önce şartlı kabul veriyor. Şartlar ne olabilir? Mesela diploman geldiğinde not ortalamanın en az 80 olması veya İngilizce sınavından geçer not olman gibi. Bunlar için de sana genelde yaz sonuna kadar süre tanıyorlar. Şartları tamamladıktan sonra okula yaklaşık 3000 pound civarında bir depozito ödüyorsun. Ardından okul sana CAS denilen vize için sponsorluk sağlayan belgeyi veriyor. Sonra vizeye başvuruyoruz ama korkmayın, İngiltere'de İtalya gibi değil. Öğrencilere karşı net kuralları olan oldukça sıcak bir ülke. Kuralları yerine getirmen yeterli. İlk sene yurtlar garanti oluyor ve fiyatlar genellikle haftalık 120 pound seviyelerinde. Burslar çoğunlukla kısmi burslar oluyor ve başvuru sonucuna göre üniversite ne kadar vereceğini sana söylüyor. Ve bunu da baştan söyleyeyim, İngiltere'de üniversitelerin büyük çoğunluğunun Türkiye'ye denkliği var. Farklı programlar ve ülkeler için kısa ve net özet videolar gelmeye devam edecek. Takipte kal.